Arkadaşlar, bu videoda Ahmet Hamdi Tanpınar'dan bahsedeceğiz. Ahmet Hamdi bin dokuz yüz bir yılında İstanbul'da doğmuştur. Babasının görevinden dolayı çocukluğu Ergani, Sinop, Siirt, Kerkük ve Antalya'da geçmiştir. İlk orta öğrenimini tamamladıktan sonra veterinerlik fakültesine kayıt yaptırmış. Fakat Yahya Kemal Beyatlı'nın İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde ders verdiğini öğrenince veterinerlik fakültesini bırakarak Edebiyat Fakültesine geçmiştir. Mezun olduktan sonra yurdun çeşitli yerlerinde bir süre öğretmenlik yapmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat'ın yüzüncü yılı dolayısıyla on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı adıyla bir kürsü kurulmuş ve Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel tarafından bu kürsüye profesör olarak atanmıştır. bin dokuz yüz kırk üç kırk altı yıllar arasında Maraş Milletvekilliği yapmıştır. bin dokuz yüz kırk altı yılındaki seçimlerde aday gösterilmemiş, Milli Eğitim Müfettişliğine atanmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuzda Edebiyat Fakültesindeki görevine geri dönmüştür. bin dokuz yüz altmış iki yılında hayatını kaybetmiş ve çok sevdiği Yahya Kemal'in yanına defnedilmiştir. Ahmet Hamdi şiir, roman başta olmak üzere edebiyatın hemen her türünde eser vermiştir. Ayrıca mimari, heykel, resim, müzik ve hat gibi güzel sanatlarla ilgili önemli makale ve denemeleri vardır. Daha çok şairliğiyle ön plana çıkmak istemiştir. Divan şiirinin ve aruzun terk edildiği bir ortamda henüz emekleme döneminde olan hece ölçüsünü kullanmış, şiir sanatı üzerine kafa yormuş, mizaç bakımından metafizik ve mistik eğilimlere sahip bir yazardır. Ahmet Hamdi şiirin eğitim gerektirdiğine ve şiirde kulağın önemine inanmıştır. Sağlığında kitabını aldığı şiirlerin hepsi hece ölçüsüyle yazılmıştır. Adını ilk kez Musul Akşamları şiiriyle duyurmuştur. Müzik, rüya, zaman, sonsuzluk şiirlerinde ele aldığı başlıca temalardır. Ayrıca tabiat, ışık, aşk, ölüm, korku gibi motiflere sıkça şiirlerinde yer vermiştir. Ahmet Hamdi'nin şiir zevkinin oluşmasında en etkili isim Yahya Kemal Beyatlı'dır. Fakülteden hocası olan Yahya Kemal, onun hem şiir zevkinin oluşmasında hem de millet ve tarih hakkındaki görüşlerinin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Ahmet Hamdi'yi etkileyen ikinci isim ise Ahmet Haşim'dir. Ahmet Hamdi'nin şiir anlayışı büyük bir dikkat ve özen ile kelimeleri seçmek, gereken sesi bulmakta kulağın kontrolünü sağlamak, duygu ve düşünce birikimiyle mükemmelliğe erişmektir. Mükemmelliği sağlayan unsurlar şekil, dil ve içeriktir.
Ahmet Hamdi, Fransız sembolist şairlerden etkilenmiştir. Şiirlerinde ahenge, müziğe önem vermiştir. Zaman, rüya, bilinçaltı şiirlerinde öne çıkan temalardır. Bergson'un zaman anlayışından etkilenmiştir. Ona göre zaman basit bir süreklilik değil, çok katlı ve karmaşık bir akıştır. Geçmiş, yaşanan an ve gelecek bir bütündür, iç içe geçmiştir. Ne içindeyim zamanın ve Bursa'da zaman şiirleri onun zaman anlayışını yansıtan şiirlerdir. Ahmet Hamdi'nin eserlerinin başlıca konuları Doğu-Batı sorunu, yurt sevgisi, zaman, rüya, geçmiş özlem, İstanbul ve bilinçaltıdır. Ölümünden sonra şiirleri bir araya getirilerek Bütün Şiirler adlı kitapta toplanmıştır. Ahmet Hamdi'nin ikinci bir yönü de romancılığıdır. Roman ve hikayelerinin önemli temalarından biri şiirlerinde olduğu gibi zamandır. Bunda da Bergson ve Fransız yazar Marcel Proust etkisi vardır. Ahmet Hamdi de Proust gibi geçmiş zamanın peşindedir. Ahmet Hamdi'nin romanlarına kültür romanı olarak bakılabilir. Hemen hemen hepsinde yakın devir tarihinden mimari, resim, hat ve musikiden felsefi ve tasavvufi konulara kadar zengin bir kültür birikimi vardır. Ayrıca romanları dönem romanı özelliği taşımaktadır. Mahur Beste, ikinci. Abdülhamit döneminin ve İlmiye sınıfının, sahnenin dışındakiler ikinci Meşrutiyet dönemi, mütareke ve işgal yıllarının, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Cumhuriyet dönemi ve yeni bürokrasinin, Ay'daki Kadın, Demokrat Parti döneminin sosyal eleştirisini içermektedir. Ahmet Hamdi'nin beş romanı vardır. Mahur Beste, Abdülhamit dönemi İlmiye sınıfının içinde bulunduğu durumu anlattığı romandır. Huzur, hem bir aşk hem de Tanpınar'ın İstanbul'a olan derin sevgisinin romandır. Romanın baş kahramanları Mümtaz ve Nuran'dır. Romanda bir yandan İstanbul anlatılırken diğer yandan Mümtaz ve Nuran'ın aşkı ele alınmaktadır. Saatler Ayarlama Enstitüsü eski ile yeni, doğu ile batı arasında kalmış, her biri Türk toplumunun farklı kesimlerine ait insanların trajedisini ironik bir dille anlattığı romandır. Romanın baş kahramanı Hayri İrdal'dır. Sahnenin dışındakiler Kurtuluş Savaşı zamanı İstanbul'u ele aldığı romandır. Ay'daki Kadın ise ölümünden sonra notlarından yola çıkılarak yayımlanan romandır.
Ahmet Hamdi'nin İstanbul, Bursa, Ankara, Erzurum ve Konya'yı doğal, tarihsel ve kültürel yapılarıyla anlattığı Beş Şehir deneme türündeki eserdir. Türk Edebiyatı'nın edebiyat tarihi türündeki en başarılı eserlerinden biri olan on dokuzuncu asır Türk Edebiyat Tarihi diğer önemli bir eserdir. Ahmet Hamdi'nin şiirleri Bütün Şiirleri adıyla bir kitapta toplanmıştır. Aydaki Kadın, Mahur Beste, Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Roman, Abdul Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru, Öykü, Beş Şehir, Yaşadığım Gibi deneme türündeki eserlerdir. Ayrıca makale, araştırma, inceleme, edebiyat tarihi ile ilgili kitapları vardır.